Bugün size bir mucizeden bahsedeceğim. Parmak izinin eşsizliğini birlikte keşfedeceğiz. Neden dünyada hiçbir iki insan, hatta ikizler bile aynı parmak izine sahip değil? Her şey anne karnında başlıyor. Bebek henüz 10 haftalıkken parmak izleri oluşmaya başlar. Ama bu bir genetik fotokopi süreci değildir. Aksine tam anlamıyla bir kaosun içindeki düzen gibidir. Amniyotik sıvının hareketi, fetüsün ellerini oynatması, rahimdeki basınç farkları, işte tüm bu rastlantılar bir araya gelir ve parmak uçlarında benzersiz bir harita çizer. Yani sizin parmak iziniz sadece sizin yaşadığınız o özel ortamda oluşmuştur ve doğada aynı izden bir tane daha olması neredeyse imkansızdır. Tek yumurta ikizlerini düşünün. DNA'ları birebir aynı ama parmak izleri tamamen farklı. Çünkü genetik yapı sadece temel formu belirler, asıl deseni ise rastlantılar şekillendirir. İşte bu yüzden dünyada hiçbir insan bir başkasının parmak izine sahip olamaz. Basit ve bir o kadar büyüleyici değil mi? Parmak izi sadece küçük bir detay değil, bugün kimlik doğrulamada, adli tıpta, güvenlik sistemlerinde bu eşsizliği kullanıyoruz. Her kıvrım, her çatallanma birer imza, silinmez, kopyalanamaz ve hayat boyu bizimle kalır. Bir dahaki sefere telefonunuzu parmak izinizle açtığınızda hatırlayın, o iz sadece size ait. Evrenin hiçbir yerinde bir benzeri daha yok. Abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.